Birlikte bir hanımefendiyle görüntülendiniz.
Evet doğru. Spor arkadaşım ya. <laughs> Bunda tuhaf olacak ne var onu anlamadım. İnsanın gala arkadaşı olabilir, spor arkadaşı olabilir.
Siz arkadaşlarınızı böyle mi kategorize ediyorsunuz?
Evet, ben kategorize ediyorum öyle. İş arkadaşım, spor arkadaşım, gala arkadaşım. O günkü hanımefendi benim hem spor salonundan birlikte spor yaptığımız bir arkadaşımdı. Hemen farklı yerlere çekildi. Tabii ki öyle bir şey yok. Öyle bir şey olduğu zaman zaten saklamam yani, gizlemem. Yanımdaki kişi sevgilimse sevgilimdir, arkadaşımsa arkadaşımdır.
Genç yakışıklı bekar olunca bunların çıkması da aslında normal değil mi?
Çok normal aslında. Tabii size magazine de biraz malzeme <laughs> lazım. Evet.
Kalp boş mu?
Evet, boş.
Neden boş?
Yani boş. Onun bir sebebi yok yani. Kalp boşluğunun bir sebebi olmaz. Yani şu sebepten de diyemeyiz yani.
Bir kadın sizi nasıl etkiler?
Şahsen. <laughs> Ya bir kadının böyle çok şatafatla etkilemesine gerek yok yani. İç güzellik dedikleri olay zaten çoğu insanı etkileyen bir şeydir.